Merhabalar sevgili izleyiciler. Yeni nesil araştırmacı gazetecilik konusundaki yayınlarımızı bugün Burak Ütücü ile The Independent Türkçe'den gazeteci Burak Ütücü ile sürdürüyoruz. Burak Ütücü'nün özel dosyası kara mayınları ile ilgili. Biliyorsunuz daha önce de yayınlarımızda yer vermiştik. Medya Araştırmaları Derneği'nin özel bir projesi vardı. Yeni nesil araştırmacı gazetecilik eğitimi üzerine bir grup gazeteciyle çalışmalar yürütüldü ve uzun soluklu dosya çalışmalarıyla belirlenmiş konular çalışıldı. Bunlar farklı mecralarda, örneğin işte dokuz8 Haber'de yayınlanıyor. Ayrıca gazetecilerin kendi mecralarında da yer alıyor. Bu dosyalardan birini Burak'la konuşacağız. Evet, hoş geldin Burak.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle kara mayınları tercihinden başlayalım.
Hı hı.
Yani araştırmacı gazeteci yola çıkarken tabii bir derinlemesine işleyeceği bir konu seçiyor ve bu konuda bir hedefi oluyor.
Tabii.
Senin kara mayınları tercihinin nedeni neydi?
Hı hı. Aslında kara mayınların tercih etmemin sebebi sadece belli bir patlama, bir can kaybı yaşandığında gündeme gelen ve gündemde o can kayıplarının yaşandığı günlerin dışında çok fazla söz konusu olmayan, gündemde konuşulmayan, yer verilmeyen bir konu olduğunu düşündüm ve atıl durumda kaldığını düşündüm.
Hı hı.
Yani dediğim gibi sadece gün be gün, yani ara sıra <laughs> gündeme gelen ama işte onun dışında atıl kalmış bir konu olduğunu düşündüğüm için üzerinde durdum.
Hı hı, evet.
Takdir edersiniz gazeteciler belli haber konularını ceplerinde tutarlar.
Evet.
Bu konuyu çalışmak istiyorum, işte şunu yapmak istiyorum diye. Benim de tabii muhakkak, tabii muhakkak.
Daha çok da merak ettikleri konuları da tutarlar aslında. İlk merakla başlar ya mevzu.
Tabii ki, tabii ki muhakkak. O merak sayesinde cebe attığımız konulardan biriydi diyeyim.
Evet.
Ama tabii ki çok üzerine düşündüğüm ve çok kurcaladığım bir konu oldu. Zaten kurcaladığım için de bugün haber çıktı ve yayında.
Evet, çok kısaca özetlersek konuyu aslında Türkiye bir sözleşmeye imza atıyor.
Hı hı.
1999 tarihli Ottawa Sözleşmesi'nde ve ben kara mayınlarını temizleyeceğim diyor.
Evet. Evet.
2013'te imzalıyor bunu ve 10 yıllık süre içinde temizlemesi lazım.
Evet. Hı hı.
Temizlemiyor. Yek süre alıyor falan. Yani bu süreci biraz bize özetlersen, yani üzerinden 18 yıl geçti ve daha yeni ek süre talebi de var.
Evet. Evet.
Ne oluyor? Biz Türkiye niye temizlemiyor bu mayınları ya da nasıl bir süreç yaşıyoruz?
Şöyle, şimdi 2004'te Türkiye 99 yılında bu Yürürlüğe girmiş bir sözleşme, Ottawa Sözleşmesi, sizin de dediğiniz gibi.
Hı hı.
Şimdi 99 yılında yürürlüğe girmiş bir sözleşme, demek ki mayın konusu çok da yeni yeni ortaya çıkan bir şey değil.
Hı hı.
Yani baktığınız zaman ortalama 23 sene geçmiş. 23 senede Türkiye bir arpa boyu kadar yol alamamış. Yani Türkiye 2004'te yürürlüğe soktuğunda bu sözleşme kapsamında mayınları temizleme taahhütü 921 bin mayın, yani ilk keşifte 921 bin mayın, madde 7'ye göre sunduğu raporda 921 bin mayın olduğunu söylüyor.
Evet. Hı hı.
Ve ardından bu aslında yıl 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 artıyor bu rakamlar. Çünkü mayınlı alanlar, o kadar çok mayınlı alan var ki keşfedilmemiş.
Hı hı.
Yeni keşifler ortaya çıkıyor ve o keşiflerle beraber bir yerden 10 bin mayın, bir yerden 5 bin mayın, bir yerden 30 bin mayın vesaire gibi.
Hı. Azalacağını artıyor yani <laughs> rakamsal olarak.
Tabii azalacağına artıyor. Bu işte yani köy boşaltmaları döneminde yerleştirilmiş mayınlar tabii ki. Kırsalda, içeride, sınırda, Suriye sınırında zaten en çok Suriye sınırında 606 bin şey var, mayın var Suriye sınırında.
En çok Suriye sınırında zannediyorum. Evet.
Toplamda da 855 bin bugünkü rakamla, yani Türkiye'nin en son belirttiği rakam bu en azından 2021 yılında.
Hı hı. Hı hı. En azından bilebildiğimiz yani keşfedilebilmiş olan.
Tabii aynen bilebildiğimiz, aynen keşfedilmiş. Tabii şimdi 2004'te Türkiye taahhüt verdiğinde 10 yıllık bir taahhüt veriyor. Ve 2014'e kadar ben mayınları temizleyeceğim diyor. Aynı zamanda 3 milyon mayın da Türkiye'nin depolarında bulunuyor.
Hı hı.
Yerleştirilmemiş mayınlar. Mayının ne kadar ilkel bir koruma yöntemi veya sınır güvenliği olduğu, sınır güvenliğini korumak için ilkel bir yöntem olduğunu çok da tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum ama 3 milyon mayını Türkiye onları bitiriyor, temizliyor 2011 yılında.
Malum.
Onun için de 2008'e kadar taahhüt veriyor. Onu işte 4 yılda değil de 7 yılda bitirebiliyor.
Hı hı.
Akabinde 2014'e gelindiğinde Türkiye bakıyorlar ki mayın sayısı azalmamış, aksine yani temizleme yapılmış ama temizleme yapılırken keşif çalışmaları da olduğu için mayın sayısı artmış.
Hı
2014'te 951 bin, yani Türkiye 2004'te 921 bin diye sunduğunda 2014'te 951 bin diye çıkıyor rakam.
hı.
Şimdi bu Türkiye'nin, bu arada bunu belirtelim, hani Türkiye'nin kendi raporlarında sunduğu rakamlar, resmi rakamlar, yani hak örgütlerinin, işte İnsan Hakları Derneği'nin vesaire rakamları değil.
Hı hı. Resmi rakam.
Şimdi baktığımız zaman 2014'te de Türkiye bu şeyi yerine getiremeyince 8 yıllık bir ek süre istiyor. Bu ek sürede 1 Mart 2022'de son buluyordu.
Hı hı.
Buldu ve 2021 yılında Türkiye bir ek uzatma talebinde bulundu.
Ben bitiremeyeceğim daha.
Ben bitiremeyeceğim, yani bitiremeyeceğini, evet, Türkiye bitiremeyeceğini kabul ediyor 2022 yılında.
İkinci uzatma.
O yüzden de diyor ki ben 2025'e kadar 3 yıl 9 aylık, yani Mart ayını takiben 3 yıl 9 aylık bir ek süre daha istiyorum diyor.
Hı
Ama sorun burada ek süre talebinde bulunurken ki detaylarda. Şimdi 2020 yılında Milli Savunma Bakanlığı'nın belirttiği bir faaliyet mayın strateji raporu var, planlaması var.
hı.
Bu planlamada öncelikli rakam 865 bin. Yani 2020 yılında 865 bin mayın bulunuyor diyor Milli Savunma Bakanlığı.
Hı
2021 yılına geldiğimizde Türkiye ek uzatma talebi için verdiği raporda da 855 bin. Bu bir yılda sadece 10 bin mayın temizlendiğini gösteriyor Türkiye'nin rakamlarına göre. 10 bin mayında tamamen Afganistan'daki göçler, işte Suriye'deki göçlerden dolayı sınır güvenliğinde daha iyi önlemler alınabilmesi için temizlenmiş mayınlar aslında.
hı. Duvar örmek için aslında.
Tabii duvar örmek için veyahut da işte gözlem kuleleri kurulması için vesaire vesaire.
Hı. Yani kara mayını temizleme güdüsüyle ya da ihtiyacıyla değil, başka askeri ihtiyaçlar nedeniyle.
Evet. Evet, yani öncelikle sınır güvenliği.
Hı hı.
Zaten bununla da şimdi bununla ilgili de bir detayı paylaşacağım. Türkiye ek uzatma talebini 2021'de yapıyor. Dosya 2021 Mart ayında hazırlanıyor ve dosyada şöyle detaylar var.
Hı hı.
Türkiye'nin ek süre, yani 2025'e kadar istediği uzatma talebi raporunda bir cümlede 2025'e kadar sadece keşif çalışmaları, sadece keşif çalışmaları demeyeyim, doğru, yanlış olmasın.
Hı
Keşif çalışmaları ve belli bölgelerde temizlik.
hı.
İşte Ağrı, Ardahan bölgeleri. Bununla ilgili aynı zamanda Birleşmiş Milletler ve işte Avrupa Birliği ile yapılmış projeler var. Tabii ki bunlar aynı zamanda çok büyük bütçeler. Oraya da geliriz ama Türkiye bu konuda ek bir nihai talepte daha bulunacağını söylüyor. Yani Türkiye Aralık 2025'e kadar ek süreyi talep ediyor. Ek süreyi alıyor. Ama bu ek süreyi alırken sunduğu raporda 2025'ten sonra bir talepte daha bulunacağım diyor.
Ben zaten bunu yetiştirmeyeceğim diyor.
Yetiştiremeyeceğim diyor. Otomatikman 2025'e kadar bu mayınların temizlenemeyeceğini Türkiye bir nevi kabul etmiş oluyor aslında.
Evet.
Yani böyle olunca da Ottawa Sözleşmesi'nin ruhuna
Peki ne kadar bir süre daha geçecek belli mi o? Yani 2025 sonrası.
Türkiye hayır. Yani Türkiye ek nihai talebi için bir süre belirtmedi. Şimdi 2014'teki ek süreye baktığımızda 8 yıl temizlemek için istenen süre.
Hı hı.
Son talepte 3 yıl 9 ay.
Hı hı.
Ama 3 yıl 9 ay temizleme için değil. Yani bu da otomatikman bizi 4 yılla 8 yıl arasında minimum olarak
Evet. Yani 10 yılda vaat ettiğimiz şey 21 yılda temizlemeyeceğimiz zaten çok net.
belli.
Üzerine süre alacağız diyelim 8 yıl alsak 29 yıl gibi bir şey aslında.
Evet. Evet, yani şu anda 21 yıl kesin. 21 artı durumdayız.
Artı ne kadar olacağı da belirsiz.
Artı ne olacak?
Ve bu süre zarfında peki senin haberinde yine aldığımız veriye göre ancak işte %7 ile 10 arası bir şey temizlik.
Evet, o biraz. Hı hı. Evet.
Yani hani şey de değil, işin yarısını yaptık da kalan yarısı yozu aslında tam olarak da yapılmamış gibi görünüyor.
Evet. Yapılmadı. Onun sebebi de işte tekrardan Milli Savunma Bakanlığı'nın raporuna, faaliyet planlamasına döndüğümüzde orada bir cümle geçiyor. O cümle de şu: mayınların temizlenememe sebebi yakın coğrafyadaki siyasi istikrarsızlık.
Evet.
Burada aslında Türkiye'nin çevre sınır komşuları ve çevresindeki ülkelerdeki, bu daha çok tabii ki batı tarafından değil doğu tarafında, işte Suriye, İran, Irak, Ermenistan, keza Afganistan etkisindeki şeylerden dolayı, yaşanan olaylardan dolayı işte oradaki o ülkelerdeki siyasi istikrarsızlıkların Tunceli'de 10-12 yaşında yürüdüğü yolda ölmesine sebep olan çocuğun sebebi o gösteriliyor.
Evet. Hmm. Evet.
Yani tabii ki bunu bu şekilde lanse etmek sanki Türkiye kasıtlı bunu yapıyormuş gibi yani o çocuğu kasıtlı öldürüyormuş gibi bir durum söz konusu tabii ki değil.
Ama
Ama yani takdir edersiniz ki Taliban'ın Afganistan'ı ele geçirmesi buradaki mayınları temizlememe sebebi olmaması gerekiyor.
evet, yani sonuçta bir de sınırı yakın sınır bölgemizdeki ülkelerin siyasi istikrarını beklersek de biz o taraflar Orta Doğu ve oraların istikrara kavuşması çok yakın zamanda mümkün olmuyor.
Tabii. Yani.
Yani mümkün görünmüyor.
Evet yani <laughs>
Haliyle o hiç temizlemeyeceğim anlamına da gelebilir bu gerekçe.
evet.
Bu aynı zamanda sanki şey gibi de yani ya biz evet faaliyetteki şeyden değil biraz ağırdan aldık ve yapmadık itirafı da oluyor. Bunu böyle ifade etmek, evet biz şimdilik bunu temizlemiyoruz, öteliyoruz niyet beyanı olarak da okunabilir gecikme gerekçesi.
Tabii. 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 Bu tabii böyle de okuyabiliriz ama Ottowasözleşmesi ile ilgili de bir şey belirtmek gerekiyor.
Evet.
Türkiye'nin Milli Savunma Bakanlığı'nın 5 yıllık mayın faaliyet planlamasında şöyle bir ibaresi bulunuyor. Bir öncelik belirtilmiş, 4 sıraya ayrılmış.
Hı hı.
Bu öncelikte birinci sırada sınır güvenliği yer alıyor. Ama Ottawa Sözleşmesi'nin ilk önceliği insan.
Önce. Hı hı.
Yani takdir ikinci, yani tekrar ediyorum gibi oluyorum ama hani Bu ilkel bir koruma yöntemi, ilkel bir caydırma yöntemi. Öncelik insan olması lazım. İnsanların bundan zarar görmemesi lazım. Bu keza bu insanların içerisinde halk ya da kamudaki personel de, yani askeri personel de dahil.
Evet.
O yüzden de Türkiye birinci olarak sınır güvenliği diyor. İkinci hedef olarak da işte iç kesimlerdeki mayınlar diyor.
Sınır güvenliğinden kasıt şu değil mi? Şöyle anlamamız lazım. Yani mayın yeterince korumuyor. O yüzden mayınları temizleyip örneğin duvar örersem sınırı daha sağlam tutarım.
Evet.
Buradaki güdü yine insan canı değil, aslında güvenlik, yeni teknoloji.
Evet. Tabii ulusal güvenlik.
Ha, yeni teknolojiyi kullanmak, eskisini devre dışı bırakmak.
Evet, evet.
Tabii ölümlerle ilgili böyle yine senin haberinde detaylı izleyicilerimiz yazılı halinde haberini okuyabilirler.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Yani 1984-2009 arası 644'ü sivil, 1269 kişi, diğerleri de asker tabii ki, yarı yarıya gibi düşünülebilir.
Evet. Evet. Hı hı.
1269 kişi mayınlardan yaşamını yitiriyor.
Evet.
Tabii 5000 yaralı var ki bu önemli ölçüde sakat kalmış insanlardan söz ediyoruz.
5000 kişi de yaralı var. Tabii. Kolu, bacağı kopmuş. Ya biraz da mayınlar şimdi eski tarihli.
Yani mayın...
Yani mayınlar yaklaşık 50 yıldır olan mayınlar da var ve bir mayının, yani mesela 50 yıl üstü bir mayının faaliyete geçmeme ihtimali de var.
Hı hı.
Yani o durumlarda ya da daha düşük şeyli bir faaliyet gerçekleşmesi, patlama gerçekleşmesi durumları var.
Hı
Bunlar eski mayınlar tabii, yani onu bilemiyoruz. Yani o rakamların kaçı eski, kaçı yeni mayın, onu çok bilemiyoruz ama 80'li ve 90'lı yıllarda hatta 70'lerden başlayan bir döşeme var.
hı. Evet. 98'e kadar biz mayın döşendi ve 99, yani sözleşmeden sonra da döşenmesi bırakıldı gibi.
Sözleşmeden sonra evet, bırakıldı. 2004'te de sözde, yani sözde demeyelim, bir temizlik başladı ama tabii yeterli değildi.
Hı hı.
Akabinde dediğim gibi yani Türkiye bu can kayıpları yaşandı. Sizin de dediğiniz gibi mesela işte 84-2009 arasında işte 1200 kişi hayatını kaybetmiş, 644'ü sivil. Yani burada sadece sivil halk da değil, yani yarı yarıya bir durum söz konusu.
Tabii ki.
Yani 10 askeri personel hayatını kaybedip işte 100 sivil hayatını kaybetmiş olsa sadece siviller mağdur oluyor. Demek ki tabii o da çok doğru değil ama her neticede rakam
Yani sonuçta yaşamını yitirenler de bizim askerlerimiz, onlar da bizim yurttaş, Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşları.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle
Ve haliyle bu şunu da gösteriyor. Sivillerin bulunduğu alanlardaki mayın, çünkü hani askeri bölge, giriş yasak bölge değil aslında.
sayıları, evet.
Köyün girişi, hani hatta bu konuda da sen Tunceli örneğini verdin.
Hı hı. Evet.
Orada boşaltılmış köylere dönüş konusunda da bir engel oluşturuyor.
Evet. Engel oluşturuyor.
Yani bu çünkü güvenli olmadığı için köye dönüşlere de izin verilmeyebiliyor ya da dönülünce can riski, hayat kaybetme riski oluyor.
Kesinlikle. Evet. Riski var.
Peki bu haberi yaparken Engellerle karşılaştın veriye ulaşmada, verilerin şeffaflığı bakımından Türkiye'de biraz araştırmacı gazeteciliğin gelişmemesinin bir nedeni de kamunun, özellikle devlet kurumlarının çok şeffaf olmaması ve işte raporlardan ancak bilgi alabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Evet. Hı hı.
Sorduğunda net yanıtlar her zaman alamıyorsun.
Evet.
Bu açıdan bir engelle ya da işte erişemediğin, ya şu veriyi de bulamadım dediğin şeyler oldu mu?
Hı hı. Şöyle, aslında veriye ulaşamamaktan ziyade veri webde çok derinlerde.
Hmm.
Yani direkt olarak Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesine girip ulaşılabilecek veriler değildi. Mesela Türkiye'nin ek uzatma başvuru dosyasına ulaşırken çok zorlandım.
Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü sadece İngilizce hazırlanmıştı. Yani en azından ben İngilizcesine ulaşabildim.
Hı hı.
Türkçe sadece, yani İngilizcem olmasaydı tabii ki bir çeviri desteğine ihtiyacım olacaktı vesaire gibi zorluklarla karşılaşabilirdim.
Ama araştırmayı da zorlaştırıyor tabii.
Evet, tabii araştırmayı da zorlaştırıyor illaki. Destek aldığım noktalarda oldu. Çünkü çok kavramsal ve terimsel 20-30 sayfadan bahsediyoruz. Haliyle orada bir şey sıkıntısı oldu. Ama mesela dediğim gibi en zor ulaştığım dosya aynı zamanda beni haberdeki köprüden önceki son çıkışa götürdü.
Hı hı.
O yüzden de hani oradaki veriler en azından doğruluğu açısından bu Türkiye'nin ek uzatma başvuru dosyası, orada kapağı belli, şeyi belli.
Hı. Evet. Zaten senin haberin ağırlıklı noktasını tabii ki sivil toplum örgütlerinin çalışmaları var. Ama benim bir haberde takip ettiğim Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı gibi resmi kurumların verileri.
Hı hı. Resmi kurumların tabii ki
Burada hani bazen olur ya bu tip haberlerde ya işte abartılıyor bir şey oluyor, öyle bir durum yok zaten. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bunu kabul ettiği, vaat ettiği bir konudan söz ediyoruz.
kabul ettiği veriler. Tabii.
Peki sen nasıl görüyorsun, programın ufak ufak sonunda giriyoruz. Yani dünyanın durumu da ortada.
Hı hı.
Malum biz bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmış ve imzaladım çıktım.
Evet.
Ottawa Sözleşmesi de statü olarak benzer bir statüde, imzalamayan devletler dahi var.
Evet. Evet.
Hani İstanbul Sözleşmesi için denmişti ya, işte bazı devletler imzalamıyor.
<laughs> Evet. Hı hı. Evet.
Burada da Amerika, Çin, bazı ülkeler yani imzalamadığı için aslında biraz şöyle tutuyorlar gibi.
Amerika, İran. Evet.
Bu tabii işin yorum kısmı ama sen aynı zamanda bu işle uğraşan sivil toplum örgütleriyle, politikacılarla da görüştüğün için bir öngörü aktarabilirsin zannediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sanki ağırdan alarak biraz dünyanın gidişatına göre belirli şeyi bir güvenlik açısından önem verilen bir şey elde tutuluyor gibi ve niyet öteleniyor gibi geliyor bana bütün bu senin ortaya koyduğun verilerden.
Yani evet, bu tabloda, bu çerçevede bir ağırdan alma durumu söz konusu benim de kendi okumama göre var. Ama bunun sebebi yakın coğrafyadaki <laughs> siyasi istikrarsızlıktan ziyade daha çok iktidar, yani mevcut hükümet şu anda ya bununla çok fazla şey yapamayız. Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler bu projelerle, işte bu projelerden, çünkü bunun bir de bir bütçe kısmı var. Yani onu atlamayalım bence.
Hı hı. Evet.
104.8 milyon euroluk 5 yıllık bir şey var.
Hı hı.
Bütçe hazırlandı ve bunun 14 milyon eurosu Milli Savunma Bakanlığı'ndan, işte 20.7 milyonu Birleşmiş Milletler Kalkınma Ajansı ile birlikte.
Çok bir ciddi bütçelerden bahsediyoruz. Bu ciddi bütçelerin olduğu bir yerde ağırdan alma çok söz konusu olmaması gerekiyor.
Evet. Tabii.
Yani bu rakamlar konuşulduğunda. Haliyle bu ağırdan alma sırasında işte seçim dönemi yaklaşıyor. Mevcut hükümet işte Rusya-Ukrayna krizi patladı. Yani dünyada da bir şeyler dönüşüyor.
Yeni bir silahlanma konsepti dünyada maalesef başladı.
Ne yazık ki. O yüzden de hani biraz daha mayın işiyle böyle Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler ilgilensin durumu var. Şu anda da onlar yapıyorlar temizliği bu arada.
Evet.
Yani ortak işbirliğiyle yapılıyor o temizlikler. Yani Milli Savunma Bakanlığı'nın tek başına ekip yollayıp yaptığı bir durum söz konusu değil.
Anladım. Biraz zamana yayma ve aslında sonuç olarak şöyle bir netlik var. Ottawa Sözleşmesi'ni imzalayan Türkiye Cumhuriyeti ve bu yurttaşlarının lehine, yurttaşlarının canı için aldığı bir karar, ağırdan almasında kimseye bir faydası yok.
Evet. Tabii ki. Faydası yok.
Yani doğal olarak bu
Yani yaptırımı yok sözleşmenin. Öyle bir durum söz konusu. Yani taahhüte uymadığınız zaman bir yaptırımla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Ama tabii bu tarz şeyler insan hakları çerçevesinde
İşte yaptırım, işte kaybettiğimiz canlar yani sonuçta Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları, biz çoluğumuz çocuğumuz yani risk altındaki, doğal olarak hani bunu böyle algılamak zaten biraz haberde okuyan izleyiciler fark edecektir.
evet. Kimliklerimiz. Hı hı.
İşte hem kampanyayı sürdüren sivil toplum kuruluşlarının hem konuyla ilgili siyasetçilerin temel vurgusu da o.
Evet.
Yani bu yurttaşlarımız için gereken bir şey vurgusu.
Evet.
Yoksa diğer türlü düşündüğümüzde hani birileri bizden istiyor biz de yapıyoruz değil, bunun Amerika'daki birine faydası yok bunun yani.
Tabii ki canım.
Bizim yurttaşlarımızla ilgili bir konudan söz ediyoruz.
Tabii ki canım.
Evet, programın sonuna geldik. Detaylı biçimde aslında konuyu konuşmuş olduk.
Evet.
İzleyicilerimiz haberi, yazılı haberi dokuz8 Haber'den ya da Independent Türkçe'den okuyabilirler. Son olarak hani araştırmacı gazetecilikle ilgili bir eğitimin sonucunda yaptık ya bu haberi.
Hı hı. Evet.
Yaptın ya bu haberi. Peki bir devamını getiririm, bu işi ben artık takip ederim, bunda ne olsa takip ederim pozisyonuna geldin mi? Hani bu meraktan vardığın noktayı da çok kısaca alalım.
Tabii. Tabii tabii.
Ardından bitirelim programı.
Tabii yani bu mayın özelinde söylemem gerekirse takipçisiyim. Yani Türkiye'nin ek nihai talebi süresini merak ediyorum. Daha sonraki sunacağı raporları merak ediyorum. Çünkü bu rakamlar güncellenecek. Mayın temizlenmesi, insan kaybı, can kaybı.
Hı hı.
Bunlar temizlenecek. Ama araştırmacı gazetecilik kapsamında tabii ki o aldığımız eğitim, güvenlik eğitimi, keza veri eğitimi, bunların hepsini çok gerçekten faydası oldu bu süreçte.
Hı hı.
Onu yadsınamaz bir faydası oldu. Umarım yani Türkiye'deki araştırmacı gazetecilik şeyi daha da artar. Meslektaşlarım umarım daha da üzerine düşer. Çünkü Türkiye bir haber cenneti.
Evet.
Yani <laughs> gazeteciler için cehennem gibi tabir edilse de aslında bir haber cenneti.
Takip.
Takip edecek çok konu var.
Çok konu var.
Yani gazetecinin temel ilkelerinden biri de fikri takip.
Muhakkak.
İzleyicilerimiz de bilirler.
Muhakkak.
En azından şöyle bir şeye sahibiz diyebiliriz.
Evet.
Burak artık bu konuda kara mayınlarla ilgili bir gelişme olduğunda takip edecektir rahatlığıyla ya da biz de merak ettiğimizde Burak ne oldu bu diyebileceğimiz bir pozisyona geldik.
<laughs> Muhakkak.
Bu da bizim için çok hani merakın habere dönüştüğü nokta oluyor aslında.
Evet. Evet.
Evet, bu programı da bu olumlu noktadan kapatalım. Tekrar hatırlatalım. Medya Araştırmaları Derneği'nin yürüttüğü özel bir projeydi bu. Yeni nesil araştırmacı gazetecinin teşvikiyle ilgili ve ortaya çıkan ürünler yazılı olarak ürünler ortaya çıktı. Onları izleyicilerimiz okuyabilir. Biz de onlar üzerine hem programlar hem podcast yoluyla biraz üzerine konuşuyoruz. Araştırmacı gazeteciliğin, tabii toplamda da gazeteciliğin bu ülkede yeniden ayakları üzerine dikilebilmesi için izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ben Burak'a da bilhassa çalışması için de, ortaya çıkan ürün için de, konuk olduğu için de teşekkür ederek programı bitiriyorum.
Ne demek?
Bu özel dosyaları konuşmaya devam edeceğiz.